Gençlik ne yapsın diye sorduk. Aslında bu hep şu konuşuluyor ya, ne yapsın bu gençlik? Aslında gençlik kendisinin farkına varsın, haklarının farkına varsın, bugünün onlara ait olduğunun farkına varsın, el ele versin ve sorunları dert edinsin ve onlar için çözüm arasın istiyoruz. Biraz önceki kısa videoda da pek çok platform olduğunu göstermek istedik. Çalışmak isterseniz bir sürü platform var. Hangi alanı seçerseniz o alanda arkadaşlarınız var, mentorlar var. Büyüklerle, küçüklerle birlikte çalışarak ancak ülkemizi, dünyamızı daha güzel bir hale getireceğiz. Son oturuma geldik. YÖRET. 1972'de kuruldu. Çocuk hakları savunuculuğunu misyon edinmiş, hak temelli çalışan bir sivil toplum kuruluşu. Tanıtım filmimiz var. Lütfen onu alalım yayına.
Ben istemem kırılmayı, hiç istemem dövülmeyi. Ben gülemem şiddet ile, yaşıyorsam hayatımda çok mu zor? Konuşmamız sevgiyle, anlaşmamız bir gülücük bitiriyor öfkeyi de nefreti de. Haydi verin el ele, bitirelim şiddeti, kapılalım rüzgarına, gülün güzel gözlerle. Haydi verin el ele, bitirelim şiddeti, yaratalım rüzgarı, dönsün dünya güvenle. Ben istemem kırılmayı, hiç istemem dövülmeyi. Ben gülemem şiddet ile, yaşıyorsam hayatımda çok mu zor? Konuşmamız sevgiyle, anlaşmamız bir gülücük bitiriyor öfkeyi de nefreti de. Haydi verin el ele, bitirelim şiddeti, kapılalım rüzgarına, gülün güzel gözlerle. Haydi verin el ele, bitirelim şiddeti, yaratalım rüzgarı, dönsün dünya güvenle.
Arkadaşlardan rica edeceğim. Günü bu videoyu bir daha izleyerek bitirmek istiyorum. Ve şöyle bir şey hayal ettim. 23 Nisan'da bütün çocuklar bunu söylese. Çok güzel. Projeler ve operasyon sorumlusu Onur Arslan. Vakfı sizden dinleyelim lütfen.
Merhabalar Fatoş Hanım, çok teşekkür ederiz. Böyle bir organizasyonda, platformda yer almak YÖRET adına çok keyifli, çok gururlu, çok onurlu. Tekrar çok teşekkür ediyoruz bu organizasyonu yapanlar adına da. YÖRET 50 yaşında bir kurum. Bu yıl 50. yılına giriyor. Bununla ilgili çok fazla organizasyonumuz var, kutlamamız var. Ama görüyorsunuz içerideki ekibi ben tanıtmak istiyorum. Ne kadar genç bir ekip olduğumuzu söylemek için aslında biraz da Naz'a, Emine'ye ve Ece'ye teşekkür ediyorum tekrar. Birazdan onların ağzından da dinleriz YÖRET hikayelerini. YÖRET Vakfı aslında çocuk ve gençlerin yetiştirilmesine katkıda bulunmak için toplumun yaşam kalitesini arttırmayı amaçlıyor. Ana amacımız bu. Tüm yaptığımız çalışmalarda aslında buna delalet eden programlar ve projeler üretmeye çalışıyoruz 50 yıldır. Ayrıca hak ve demokrasi kültürüne sahip kendisi ve çevresiyle barışık nesiller yetiştirmek ve toplumun insani gelişmişlik kalitesini arttırmayı amaçlıyoruz. 1972'den beri aslında bütün organizasyonlarımız gençlerin uzmanlıklarını geliştirmesi, onlara rehberlik edecek uzmanları bulmak, onlarla onları beraber bir araya getirmek, programlar yapmasını sağlamak, sürecin içerisinde sadece onları bir eğitim alan konumda değil, eğitime destek veren, eğitici yapan, onların kendi kendine geliştirmesi gereken aktif vatandaşlık sürecini öğrenmeleri için bir süreç yolu açmak aslında bizim yapmak istediğimiz şey. Ve bu yolda ilerliyoruz, bu yolda adımlarımızı atıyoruz. YÖRET aslında şöyle bir dört döneme ayırabiliriz tarihçemizi. Belki en kısa özetimiz de bize anlamak için en kestirme yol olacak. 72 ile 80 arası genelde yurt dışından gelen uzmanlarla üniversiteli arkadaşlarımızı buluşturarak aslında bir kariyer danışmanlığı, bir uzmanlık danışmanlığı neler yapılabilir, siz yolunuza nelerle devam edebilirsiniz bunu göstermeye gayret ettiğimiz yıllardı. 80 ve 90'lar dünyada da artık çok fazla konuşulmaya başlayan ve artık bir genel kongresi yapılan çocuk hakları bildirgesiyle beraber aslında YÖRET sorumluluk deneyimini, aktif vatandaşlık deneyimini, barış ve toplumsal refah için çocuklara eğilmenin önemini anlayıp kavrayıp bu yolda ilerlemek isteyen bir kurum oldu ve artık bütün çalışmalarımızı da bu yönde eğitip sivil toplum bu konuda ilk harekete geçiren, Birleşmiş Milletler'le ilk genel toplantıları yapan, yine kamu sektörüyle bu konuda ilk çalışmaları yürüten bir kurum oldu. 90 ve 2000 arası da aslında birçok programla bunu destekleyen projelerimiz hızlandı açıkçası. Burada üniversite sempozyumları yaptık. Yaratıcı drama, etkili iletişim gibi artık yan kariyer için önemli olan gençler için direkt etkili olacak eğitimler vermeye başladık. 2000'den beri de bu yana da aslında UNICEF'in kurduğu çocuğa karşı şiddeti önleme ortaklık ağındayız. Birçok ağa hakimiz. Hem hak savunuculuğu yapmak, haklarını bilen, avantajlarını bilen, toplumdaki huzur alanlarını besleyen bir yerde durmaya çalışıyoruz. Hem gençlerimiz için hem çocuklarımız için. Ama tüm yaptığımız projelerle yine katkımız tüm topluma açıkçası. O yüzden burada gençlere her zaman yer var. Burada gençlerin yapabileceği çok şey var. Ben böyle uzun uzun programlarından bahsetmek yerine genç arkadaşlarım aslında bizlerin bu konudaki deneyimlerini aktardıkları zaman bence bizi izleyen arkadaşlar da neler yaptığımızı anlayacaklardır. Tekrar 50. yılımızda teşekkür ediyoruz. Birçok organizasyonumuz ve faaliyetimiz olacak. Bunlara da vakti olanların bizi sosyal medyadan takip ederek katılabileceklerini söyleyerek ben sözü Naz'a bırakıyorum.
Çok teşekkürler Onur. Herkese merhabalar. Ben de çok teşekkür etmek istiyorum burada bize yer ayırdığınız için. Çok değerli bir yayın oluyor. Benim adım Naz Aydın. Çift ve aile terapistiyim ve şu anda YÖRET'te eğitimci olarak görev alıyorum. Aslında eğitimci demek çok sınırlandırıcı oluyor. Çünkü YÖRET'in kapsamlı çalışmaları, açık fikirli tutumu ve hiyerarşiden ziyade daha yatay veya holistik bir organizasyon olması sayesinde bir sürü farklı görevde ve rollerde bulunabildim. Aslında ben de YÖRET'te bir genç gönüllü olarak tanıştım lise yıllarımda. Aynı belki burada dinleyen gençler gibi kendimi bulma yolculuğuma yeni başlamışken YÖRET benim hem kariyer hem de kişisel gelişimimde etkin bir rol oynamamı sağladı. Benim benimsediğim alan çocuk haklarıydı ve her yönüyle ilgilendiğim ve çalıştığım proje de Vurma Konuş projesiydi. Vurma Konuş projesi aslında çocukların kendilerini şiddete başvurmadan ifade etmelerini ve problemler karşısında alternatif çözüm ve baş etme yöntemleri üretebilmelerini amaçlıyor. Biz bu amaçla yola çıktık. Çocuklar haklarını ve şiddetsiz iletişimi oyun oynayarak aileleriyle beraber öğrensin istedik. Ve bu yolun sonunda da bir kutu oyunu geliştirdik aslında biz. Tüm ailelerin beraberce oynayabilecekleri, okullarda da oynatılabilecek eğitici ve çok eğlenceli bir oyun oldu bu. Daha sonra da biz bu oyunu gençler gençlere öğretsin istedik. Liseli gençler ilkokul öğrencileriyle oynasın, bir etkileşim sağlayalım istedik. YÖRET de bizi çok destekledi. Onların da desteğiyle Sarıyer ve Şişli belediyelerinin işbirliğiyle birlikte oyunları gidip oradaki aileler, ilkokul çocuklarıyla ve aileleriyle oynadık. Aslında genç liderler yetiştirdik bir taraftan da ve şimdi isteğimiz de bu projeler devam etsin ve genç liderlerimiz alsınlar, oyunu da ilerletsinler ve daha fazla genç, daha fazla liderlik yapsın. Bir sonraki jenerasyonlara da dokunsun isteğimiz. Ben de YÖRET'te bu projeden sonra kaldım ve her zaman öyle diyorlar, bir kere YÖRET'li olunca çıkılmıyor diye. Aynen öyle oldu benim için de. Bütün projelerde büyük bir motivasyonla çalışıyorum.
Bir tek paylaşmak istediğim bir şey olabilir gençlerle. O da kendi hayatlarının başrolünü başka kimseye kaptırmamaları. Ben kendi hayatımda ve toplumda etkin bir rol aldıkça çaresizlik duygum biraz yerini umuda bıraktı. Tüm gençlere de ben umut dolu gelecekler diliyorum. Bununla beraber sözü de Emine'ye bırakmak istiyorum.
Evet sevgili Emine.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Merhaba herkese. Emine ben. Psikolojik danışmanım. Şu anda da yüksek lisans yapıyorum. Ben de uzun zamandır YÖRET gönüllüsüyüm. YÖRET'te şu ana kadar pek çok projede pek çok görev aldım ama benim için yeri çok başka olan akran destek ve dayanışma grupları var. YÖRET'te de ben akran destek dayanışma gruplarıyla tanıştım. YÖRET'teki bu grubun amacı akranların bir araya gelip birbirlerine destek olması, birbirleriyle paylaşımda bulunmaları ve gerçekten yaşamış oldukları problemlere ya da paylaşmak istedikleri herhangi bir konuda ışık tutmak. Yani oradaki o dayanışma ortamı, birbirlerine o anlama süreci, birbirlerine destek vermeleri aslında bir birey olarak tüm gençlerin ne kadar birbirlerine fayda sağlayabileceğini de görmek. Bu gruplarda uzmanlarımızla birlikte çalışıyoruz. Burada uzmanların gerekli noktalardaki müdahaleleri, gençlere o motivasyonu sağlamaları da çok kıymetli. Ben çok beslendim akran destek ve danışma gruplarından. Onunla başladım. Sonrasında tekrar farklı bir akran destek ve dayanışma grubuna katıldım. Bu sene asistanlığını yaptım ve şu anda da Boğaziçi Üniversitesi'nde kendi akran destek ve dayanışma grubumu açıyorum. Yani YÖRET'in insanı çok besleyen, çok destekleyici bir yanı var. Hocalarımın da desteğiyle artık yavaş yavaş gruplarda liderlik yapmaya başlayacağım. Gerçekten gençler olarak şu an çok da iç açıcı bir dönemde olmasak da yapacak hala çok şeyimiz var. O nedenle benim gençlere tek tavsiyem gerçekten gönüllü olarak işlere gönül vererek bağlanmaları ve yapmaları, sorumluluk almaları. Yani sorumluluk insanlara ağır gelir, belki biraz zor gelir ama gerçekten işleri çok önemli. O yüzden gönüllülükten korkmadan, özellikle YÖRET'e dahil olarak, bunu da belirtmek isterim, dahil olmaları ve bu noktada ilerlemeleri oldukça faydalı olacaktır. YÖRET'in şöyle bir şey var, sadece gençlere ya da çocuklara değil, aynı zamanda yaşlılarla yapılan çalışmalar da var, uzmanlarla yapılan çalışmalar da var. Farklı meslek gruplarının bir araya gelerek yine gelişmelerine yardımcı olacak çalışmalar da var. Bu nedenle kendilerine her noktada bir yer bulabileceklerine inanıyorum. Gönüllü olun ve yaptığınız işi gerçekten gönlünüzden gelerek yapın, sevin ve bir noktada başarı gerçekten sizin de gelecektir diyorum ve ben de sözü Ece'ye bırakıyorum.
O zaman sahne Ece'nin.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Merhabalar.
Merhaba Ece.
Merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir.
Teşekkür ederim.
Ben de şu anda Bahçeşehir Üniversitesi'nde psikolojik danışmanlık ve rehberlik son sınıf öğrencisiyim. Bir ay sonra artık mezunum. Ben de tıpkı Emine gibi psikolojik danışman olacağım inşallah. Ben de çok uzun zamandır yani YÖRET gönüllüsüyüm, 2 senedir. Pandemiyle beraber ben de YÖRET'e girmiş oldum bir arkadaşımın tavsiyesiyle. Ve girdiğim andan itibaren bir daha da çıkamadım. Neredeyse YÖRET'in bütün aktivitelerinde yer aldım. Şiddetsiz toplum atölyelerinde vardım, Vurma Konuş'ta vardım, Akran Destek Dayanışma'da vardım, kendi projeni kendin yap'ta vardım. Yani hepsini tek tek deneyimlemiş biri olarak gerçekten YÖRET'in çok faydalı işler yaptığını canı gönülden söyleyebilirim. Hem hocalarımız gerçekten çok kıymetli, çok yol gösterici, hem de yapılan projeler amacına gerçekten ulaşıyor. Yani şu ana kadar yapılmış olup da amacına ulaşamayan tek bir proje dahi olmadı diyebilirim. Ben kendi projeni kendin yaptan birazcık bahsedeceğim. Ben kendi projeni kendin yap projesinde yaşlılarla, kuşaklar arası yarenlik projesinde görev aldım. Ve pandemi döneminde 65 yaş üstü bireylerle online olarak görüşmeler gerçekleştirdik. Haftada bir gün yapıyorduk bunu. Ve o bireylerin aslında o dönemde çok ihtiyacı vardı. Hem duygusal anlamda hem de ruhsal anlamda her açıdan birileriyle konuşmaya, kendi dertlerini anlatmaya, kendilerini açmaya, ifade etmeye çok ihtiyaçları vardı. Ve etrafındaki kimse belki de bu kadar onlarla etkileşim kurmuyordu. En azından bizim etkileşime girdiğimiz yaşlılar, gerçi biz yaşlı da demeyi tercih etmiyorduk. Bilgelik çağı büyüklerimiz diyorduk onlara. Onlarla görüntülü şekilde görüşüyorduk. Hatta benim görüştüğüm Nermin Hanım, gerçekten onunla hala hatta etkileşim halindeyiz. Bana her seferinde şey diyordu, ya Ece iyi ki varsın. Sen olmasaydın ben ne yapacaktım, kime dertlerimi anlatacaktım, kiminle böyle doyurucu sohbetler yapacaktım. Etrafımda beni gerçekten anlayan ve dinleyen bir tek sen varsın. Lütfen bu proje bitmesin. Eğer proje biterse de vakıftakilere söyle, biz seninle görüşmeye devam edelim dediler. Bu kadar da güzel, sağlıklı, samimi ilişkiler kurduk aslında onlarla. Aynı zamanda sosyal medyada paylaşımlar da yapıyorduk her hafta. Mesela işte etkinlik önerileri ne gibi? İşte günlük yazmak olabilir. İşte bu hafta neler yazdıklarını, neler yaptıklarını günlüklere yazıyorlardı. Veya işte evdeki yıllar öncesinden kalan objeleri tanıtıyorlardı. Hem şundan bahsetmeyi unuttum. Biz her hafta bu yaşlılarla bireysel görüşmeler yapıyorduk, evet. Ama aynı zamanda toplu görüşmeler de yapıyorduk. Yani yaklaşık 20-25-65 yaş üstü bireylerle birlikte her hafta yaptığımız görüşmelerde mesela bir görüşmede hepimiz kıpkırmızı giyiyorduk. Kırmızı rujlarımızı sürüyorduk yaşlılarımızla birlikte ve çay sohbetleri yapıyorduk. Herkes işte evdeki objelerini tanıtıyordu. Ya bakın bu işte 1948'den kalma benim böyle bir şeyim var falan şeklinde.
O kadar keyifliydi ki hem biz onlardan öğreniyorduk hem onlar bizden öğreniyordu. Mesela Zoom'da bazen yanlışlıklar yapıyorlardı. Ya işte ben şu Zoom'u bir türlü öğrenemedim, lütfen öğretin diyorlardı. Biz hatta Zoom'la alakalı da onlara eğitim vermeyi falan bir ara planladık. Yani hem onlar gelişti bu süreçte, yani çağa ayak uydurdular, hem de biz onları anladık, onların çağında neler yaşamışlar, neler öğrenmişler, bunu fark etmiş olduk. Gerçekten güzeldi ve en sonunda da şey yaptık, bu konuşmalarımızı ses kaydına alıp raporlaştırdık. Yani biz başlangıçta neredeydik, şimdi nereye ulaştık diye ve hepsinde psikolojik sağlamlığının yüksek derecede arttığını gördük. Yani ilk başta 3 ise mesela bu 7'ye 8'e çıkmış oldu ve gerçekten bizim için de çok doyurucu bir çalışmaydı. Bana kalsa ben daha çok anlatırım ama sanırım fazla konuştum. <laughs> Bu şekilde.
Ececiğim çok güzel. Ece, Emine, Naz, üçünüzü de kutluyoruz. Nefis. Gün bitmesin istiyoruz. Sabahtan beri konuşuyoruz. 50 kişiye yakın sahnede ağırlıklı gencimizi dinledik. Hepsi umut dolu. Hepsi hem kendileri umutlu hem umut veriyorlar. Kapatacağız birazdan ama son Onur Bey bir cümle sizden alalım. Sonra ben teşekkür edeceğim ve sizin filminizle bitirmek istiyorum günü.
Çok çok teşekkür ederiz Fatoş Hanım. Ben Naz'a, Emine'ye, Ece'ye tekrar teşekkür ediyorum. Bu kadar güzel anlatılır aslında içeride yaptıklarımız. Sivil inanç doğanın hakimini biz kılıyor ve insan insana inandığı için ayakta duruyor. Bunu unutmayalım. Birbirimize dönük bir şekilde kenetlenirsek aşamayacağımız problemler yok. Gençlerin bu platformlarda bulabilecekleri çok fazla başlık var, uzmanlık alanı var. YÖRET'te nacizane bunlardan bir tanesi. Eğer gelmek isterlerse, Ece'nin bahsettiği, Emine'nin bahsettiği, Naz'ın bahsettiği programlara dahil olmak isterlerse bizi takip edebilirler, bize yazabilirler, bizi ısrarla şey yapabilirler, üstümüze gelebilirler. Hepsinin duyuruları, programları belli bizim için de. O yüzden onları buraya davet ediyoruz ve bekliyoruz. 50. yılımızda da kutlamalarımız devam ediyor. Onunla da ilgili yayınlarımız var, panellerimiz oluyor. Onları da yine sosyal medyadan takip edebilirler. Çok teşekkür ediyorum tekrar Fatoş Hanım, ilginize alakanıza.
Harika.